Evet sevgili arkadaşlar, değer vermek sadece matematikte işe yarar. Gerçek hayatta işe yaramaz dediğimiz yerdeyiz. Yani tam onu ilgilendiren bir soru, eşitsizlikler konusu. Şimdi bakın burada A ve B tam sayı demiş ve bir eşitsizlik vermiş. Bizden ne istiyor? A artı B toplamını istiyor. Ne yapıyorduk burada? Tamsa bakın buradaki tanım önemlidir canım diyorduk. Ve hemen alıyorum bakın. A çarpı B küçüktür A, o da küçüktür 0. A sayısı negatif. Buradan ikili ikili eşitsizliği inceleyeceğim. Yani B büyüktür 1 olmuş oluyor. Sadeleştirdim çünkü. Negatif bir sayıyla sadeleştirdiğim için ne oluyordu? Yön değiştiriyordu. İkinci olarak almam gereken bakın nedir? Tabii ki buradaki eşitsizlik. Yani 0 küçüktür B eksi A, o da küçüktür 4. Şimdi burası hani tam sayı diyorduk ya, tam sayı deyince ne yapıyorduk? Değer ver diyorduk ya. İşte B birden büyük, yani 2, 3, 4, 5 diye böyle devam ediyor. Ve A sayısı negatif bir sayı. O zaman bakalım verelim. Ben buna 2 verirsem A sıfırdan küçük bir sayı. O zaman ne vermek zorundayım? Eksi 1. Bakıyorum sonuç ne geliyor? 3. Hocam peki yani ben B'ye 3 versem olmuyor mu? Bak o zaman 3 eksi eksi 1. Hani A sayısı sıfırdan küçük olacak ya. Eksi 1, eksi 2, eksi 3 bu değerlerden birini almak zorunda. Bakıyorum sonuç ne geliyor? 4 geliyor. Ama burada B eksi A 0 ile 4 arasında olduğu için bunu sağlayan tek bir tane değer var. Gördüğünüz gibi 2 eksi 1 sağlıyor. A artı B'de ne geliyor? 2 eksi 1'den cevap 1, yani E seçeneği olmuş oluyor. Bir sonraki soruda görüşürüz. Hoşça kalın.